If you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün böyle amcalarla birlikte bir açılış yapalım dedik. Rotamız Beykoz Riva şeklinde olacak. Yola başlamadan önce kanala abone olmayı unutmazsak da sevinirim. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden iyi seyirler. Evet, bugün benzinlikte bahsettiğim gibi rotamız Riva ve Beykoz şeklinde olacak. Havanın güzelliğini herkes değerlendirdi diye tahmin ediyorum. Bakalım. Şimdi enişteme rotacı rotacı dedik ya. Telefon tutucuyu sökmüş, rotacılık yapmayacağım diyor. Ben de öne geçip yavaş sürünce hoşuna da gitmiyor bu sefer. <laughs> Önüme geçmeye çalışıyor falan. Yani telefon tutucu takmadım, ne yalan söyleyeyim. Şöyle Apple Watch'tan kilometre olarak şeye bakıyorum. İşte nereye gideceğim, nereden döneceğim vesaire. Öyle hesap kitap yaparak yol almaya çalışıyorum. Gariptir, emniyet şeridine gitmiyorum. Böyle şerit ilerlediği zaman emniyet şeridini çok da fazla kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü zaten şerit akıyor. Çok sıkışık anlarda hani giriyoruz ediyoruz eyvallah ama ezbere de o şeridi kullanmanın dediğim gibi bir anlamı yok.
Plastik şey olmuş altına.
Evet, motorun altına az önce uçan plastik yapıştı. Ben tekrardan plastik sesini duymayınca bir tur devam ettim böyle. Evet, siz siz olun. Öyle poşetlerden vesaire uzak durun. Zincire sarar, diske sarar, motoru kilitler, bir şey yapar. Kavga etmelerini önlemek için bir iki korna. <laughs> Güzel taktiktir bu arada. İşte o şeyi böyle milimetrik ayarlıyoruz. Aslında daha çok böyle bir ara verip girmek lazım ama arkadaki vatandaş sağ olsun o arayı size bırakmadığı için girmenize mecbur böyle atlamalar, kaçmalar, uçmalar falan oluyor. Arkadaşlar bu arada videolara beğeni atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı da unutmayın.
Çekmemi istediğiniz içerikler varsa onları da yorumlarda belirtin. Çekmeye çalışalım. Genelde böyle motovlog tarzında gidiyorum. Edit yapmak bayağı uğraştırıyor. O yüzden videoları sıraya koyuyorum. Ona göre, haftasına göre edit yapmaya çalışıyorum. Herkese kaza yaptırıyor herif. Baksana önü boş, bu da gitmiyor. Bu arada deri montu giydim. Hissiyatları da sizinle paylaşacağım ancak ilk izlenim hava sıcak mesela. Beni şey yapmıyor, böyle sıkmıyor. Yani beni sıkmıyor, bayağı rahat. Bunu almaktaki amacım kışın giymekti ama böyle hani kıştan çıktığınızda güzel havalarda falan böyle giyilmek için tasarlanmış. Bayağı da böyle zırh gibi falan. Ayrıca görüntüsü de çok güzel ya. En çok cezbeden yine oydu. Şöyle bir ortalama tüketimi de sıfırladım. Bakalım Beykoz yolunda ne kadar ortalama benzin yakacağız. Şu an ortalama yüz kilometre ile üç nokta beş falan yaktı. Hatta üç litreye düştü. Şöyle göstereyim. Şu E D S kameralarına da böyle çift yönlü mü diye bakıyorum özellikle. Çünkü bazı motorcu gruplarında arkadaşlar şey demiş. Hani benim arka plakadan yazdı diye. Yani ne olur ne olmaz. Yazmasını gerektirecek bir durum yok ama. Hani yine de niye yazsın? Tabii ki burada gitmemek hakkımız değil. Şu an aslında trafik de yok çok fazla. Emniyete gitmeyebiliriz. Biliyorum çünkü direkt yirmi yirmi beş tane yorum geliyor. Niye emniyete gittiniz falan diye de. Aslında Boğaz'dan geçseydik Boğaz manzarası çok tatlı olurdu GoPro'yla. Olsun, bir gün oradan da geçeriz inşallah. Ne güzel be abla. Kask yok, mont yok, eldiven yok. Ailenizi de mi sevmiyorsunuz? Kendinizi de mi sevmiyorsunuz ya? Vallahi billahi ya. ellilik motor olunca kaza yapılmıyor mu? Veya ellilikten düşünce bir tarafın kırılmıyor mu? Ben anlamıyorum. Çok kızıyorum. Vallahi çok kızıyorum.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok.
Çocuklar denize giriyor, ne güzel. Bu arada bizim iş yerinde çalışan Meltem var. O da bu hafta yeni motor aldı. Dio ile Activa arasında kalmıştık. Biraz araştırınca Activa'nın bir tık daha iyi olduğunu fark ettim. Bence başlangıç motoru olarak bir bayan için Activa yani gayet iyi. Ehliyeti de var. elli C C ile başlayacağına en azından yolda gidebilecek potansiyelde bir motoru olsun kızın. Ya başlangıç ekipmanlarımız var çok şükür. Ama artık bir üste geçmenin vakti geldiğini düşünüyorum. Böyle pantolonda daha kaliteli, eldivende daha kaliteli. Şimdi kaskım çok iyi. Montum efsane oldu zaten. İşte pantolonda Rider Denim ya da Tek doksan var. O ikisinden birini düşünüyorum. Eldivende Revit'in bir eldiveni var. O çok hoşuma gitti. Onu düşünüyorum. Yani böyle fiyat performans ürünleri hem de kaliteli olacak. Bu tarz şeyler istiyorum. Böylelikle hem Minoş Hanım'ın üstünü başını hem benim üstümü başımı. Yani bütün ekipmanlarımızı tas tamam yapacağız inşallah. Ekipman alın abi. Kaskınızı takın, eldiveninizi takın, dizlik takın, motorcu pantolonu giyin. Bunlar önemli şeyler. Yani motor kazasının telafisi yok ne yazık ki. Keşke olsa. Biraz da böyle hem virajları hem motorun sesini de dinleyin istiyorum ki. Birkaç arkadaş sen sürerken biz sürüyormuşuz hissiyatına kapılıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor demişlerdi. Onlara da buradan selam olsun. Sizleri seviyorum.
Virajlara girerken mümkün mertebe fren yapmamaya çalışıyorum. Aynı zamanda orayı çıkarabileceğim hızlarda da gitmeye çalışıyorum. Yani bu demek değil ki ben yüz yetmişte viraja yattım, fren yapmayacağım. Bu o demek değil. Fren illaki yapacağız. Ama bindiğimiz motorların da bir limiti var. Yani Toprak Razgatlıoğlu gibi şovda yapmayacağız buralarda. Çünkü buralar pist değil. Asfaltın durumu belli, motorun kaliteleri belli. Bunlar yol motoru. Yani yol yapabilelim diye varlar. Bir de viraja mümkün mertebe dışarıdan girmeye çalışıyorum. Yani Zafer Hoca'yı izlediyseniz dönemeçlerde bazen araç birbirini solluyor. Siz ne kadar dışarıdan şöyle bakış atabilirseniz o kısma, o kadar o girebileceğiniz o viraj kısmını görürsünüz hani. Hani mesela böyle dönüyorsun ya, en dışarıdan dönüyorum ki şu iç kısmı çok net görebileyim. İnek olur, köpek olur, araba arabayı sollamış olur. Bazı yollar var ki böyle asfalt orada bitiyor. Direkt asfalttan toprağa da atlayabiliyorsunuz böyle. Öyle olmasını da istemeyiz. Şimdi biraz ormanın tadına bakalım böyle. Şu yolun. Daha sonra da aşağı sahil kısmına ineceğiz. Hem böyle iş yükünden, yoğunluğundan biraz kaçmış olacağız hafta sonu. Hem de biraz temiz hava alacağız. Bir de gözümüz gönlümüz şenlenecek. Sizler ne tür arabalar kullanıyorsunuz? Dizel mi, benzinli mi veya hangi marka araç kullanıyorsunuz? Ben şu an mesela Audi A üçe takmış durumdayım. İmkan olsa beşini alırım. Çoğunluklu olarak eşim kullandığı için sedan bir Audi A üç ona daha çok yakışacağını düşünüyorum. Sizin yorumlarınızı da beklerim. Önerileriniz varsa çok da tatlı olur. Poyrazköy. Baksana köprünün başları direkt iki kule gibi duruyor. Yüzüklerin Efendisi. Bak motor atik şu an. dört bin beş yüz devirde. Abi diyor gaz vereceksin mi, vites atayım mı? Sport'ta böyle. Standart modda olsaydı şu an altıya falan takmıştı vitesi.
Bak virajı gördüm, düze çıktım, gaz açtım, gaz kestim, tekrar. İçe bakış attım, virajımı aldım. Hafif düze çıkıyorum, hafifçe gaz açıyorum. Bak buradayken hafif fren attım. Yavaşladım, arka frendeyim şu an. Düze çıktım, gazımı açtım. Havaya baksana maşallah otuz derece diyor motor. Vay koçum vay aslanım. Kamyon çevirdim be reis. Z dört. Şovunu yaptı. Düz yolda da görmek isteriz böyle bir ışıktan bir ışığa falan. Yapmadı bu sefer. Yan ver de çekeyim diye bekliyorum. <laughs> Adam yanlış mı anladı, gelmiyor. <laughs> Z dört bayağı güzel arabaydı. Sevdim.
Güzel.
<laughs> Selam ver. Seni yakalarım böyle işte. <laughs> Ben çok memnunum. İlk başlangıç.
Kanka beğeni gelirse gel bir de önden çek. Rıdvan burada alırız. <laughs> Rıdvan burada.
<laughs> Aynen.
Bunu da, bunu da çalarız.
Biz bu fiyata teknoloji ve B M W kalitesi muhteşem yani.
Çok güzel. Güzel beğeniler, güzel like'lar.
Aynen. Bu çanta şey ne?
Bu Gibi'nin kanka.
Ha, bu Givi'nin mi? Ben Şat'ını aldım.
Orijinal.
Şat koruma demirleri, Şat marka. Hadi görüşürüz. Hadi eyvallah.
Görüşürüz, dikkat et. Evet, Rıdvan'ı da uğurladık şimdi. Ona da motoru hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Güle güle güzel günlerde binsin. İnşallah güzel beğeniler, yorumlar ve abonelikler gelirse söz verdi. Onun da motorunu alıp bir turlama yaparız. Geçenlerde bir tane arkadaş böyle bir yorum atmıştı sağ olsun. Demiş ki çok kötü kullanıyorsun, işte sürüş eğitimine ihtiyacım var falan diye. Yani kötü kullandığımı düşünmüyorum. Ee, ama herkesin sürüş eğitimi alması gerektiğine inanıyorum. Şekil A. <laughs> Bak şimdi viraj geldiği zaman freni hafifçe salıyorum ve kendi hızıyla tatlı tatlı, bayağı keskin bir virajdı burası. Evet, rotacı yola çıkınca tekrardan öne geçti. Sizler manzarayı görün diye böyle koca yürek arkaya atıyor hemen kendini. Sağ olsun.
Adamın dibi dibi ya. <laughs> Şimdi onda da C F Moto N K iki yüz elli var. Fiyat performans çok güzel bir motor. Gelen lastikleri çok hoşumuza gitmemişti. Üzerinde gelen lastikler. Ee, hemen birkaç hafta sonra değiştirdi. Şimdi bakıyorum virajlara falan böyle daha istekli giriyor. Hatta arçalı kullanmasına rağmen bildiğim böyle yatırıyor motoru. Lastik çok güzel tutuyor. Bir önceki lastiğinde bayağı sorunlar yaşamıştı çünkü. Rabbim herkesin gönlündekini almayı nasip etsin. Araba olur, motor olur, ev olur, sağlık olur. Geçenlerde bir arkadaş şey yazmıştı yorumlarda. İşte sen X A D V'yi sürerken biz de sürmüş gibi hissediyoruz. Malum diyor almaya gücümüz yetmiyor. Bari seni izleyip keyiflenelim falan diye. Gözyaşım pıt, kurban olurum vallahi, ne diyeyim. Rabbim eğer isteyen varsa herkese nasip etsin. Ben de bir iki üç yıl bunun için hem para biriktirdim, hem sıraya yazıldım, hem onlarca katakulli arasından motorumu teslim alabildim sonunda. E aldıktan sonra bir sürü hengame, terane, yani kolay olmadı. İnşallah sizinki kolay olur, kolay ulaşırsınız. İsteyen herkese Rabbim nasip etsin. Yalnız Rıdvan'la karşılaşmak büyük sürpriz oldu ya. Vallahi hala etkisindeyim böyle. Kalbimiz temiz, temizmiş. Bugün dedim Beykoz'a giderken ona haber versem mi ya da gittiğimde arasam mı, gel buralarda mısın falan diye. Normalde karşıda oturuyor. Yani Avrupa yakasında oturuyor. Onun da Poyrazköy tarafına gelesi varmış. Bayağı güzel denk geldi böyle. Onun bir önceki motorunu teste almak istiyordum ben. Ee, ama çok hızlı cereyan etti. C B R altı yüz elli vardı onda. Egzozlu falan böyle. Racing güzel bir motor. Hani dedik onu satmadan bir buluşalım ama kısmet olmadı. İnşallah yeni motoruyla böyle bir test videosu atarız. Niyeyse tünelleri çok seviyorum ya. Sizde de öyle mi?
Recep gel. Sesime gel Recep. Gel. Gel evladım.
Vay, abla kullanıyor G üç yüzü. Aa, kaza mı olmuş? Hadi az önce geçen G S'li abi.
Yok ben de bir şey yani çok bir şey. Başımıza bir yerde gelecekti. Ne zaman gelecek diye bekliyorduk işte. Her motorcunun şeyi.
Tüh. Var mı bir yerinde bir şey?
Ee, ayaklar yani şurası ve dizler birazcık kötü, onları bekliyoruz şu anda.
Ha.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Hayır, az önce yanımızdan geçti. Az önce yanımızdan geçti.
Evet. Bu ekipman olmasa sıkıntı olurdu.
Evet.
Bu üstümden geçti çünkü.
Vallahi mı? Çok ağır ya.
Çok ağır üstümden duruyorum yine geçiyor. Zaten GoPro var, görürsün orada.
Ne bileyim. Aynen, bir izleyeceğim de. Şey yaptın mı? Kapatayım mı kontağı?
Kapatamıyorum ya.
Ha. Biri, biri arıyor. Bak şey yapınca çarpmış herhalde ona. Oradan bu tarafa girmiş. Hı? İyiyiz. Arkadaş işte. İyi ama. İyi.
Abi sağ olasın, teşekkür ediyorum. Abi siz isterseniz hiç beklemeyin, şey yapmayın.
Yani iyiysen abi, aradınız mı ambulansı falan?
Arkadaş da geliyor.
Tamam.
Başka yapacak bir şey yok yani.
İyi abi. Ne diyeyim?
Teşekkür ediyorum abi.
Geçmiş olsun valla.
Sağ olun abi. Teşekkürler.
Valla abimize çok geçmiş olsun. Abi ekipman hayat kurtarır. Herkes ekipmanını giysin. Taksici abi emniyete girdiği için o da böyle manevra yapmış. Muhtemelen bak şu oluğa denk geldi. Oluğa denk gelince de motor dengesini kaybetmiş.
O oluklar çok tehlikeli. Yani emniyet de tehlikeli. Ama bunları göze alıp kullanıyoruz. Gerçekten çok geçmiş olsun. Ama dediğini duydunuz. Full ekipmanım Allah'tan da çok fazla bir şey olmadı dedi. Motor yapılır abi. Motor düzelir. Ama bir bacağınız ters döndüğünde ya da ayak bileğiniz kırıldığında bunların telafisi yok. Yani telafisi olsa bile çok zor. Rabbim herkesi kazadan beladan korusun. İşte bak şu yolda gidiyorum ya. Sağ aynana bakmana gerek yok. Şeridinde gittiğin zaman zaten ben senin şeridinle hiçbir alakam yok o ara. Hatta bak şöyle şeride de girelim bir an önce. Hani bunun şeritlik bir anlamı yok. Şu sahilde sürmeyi çok seviyorum ya. Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. Şöyle güzel bir manzarada kapanış yapmak istedim. Umarım çekmiş olduğum video hoşunuza gitmiştir. Çekmemi istediğiniz içerikleri de yorumlara yazarsanız o tarz içerikleri de çekmeye gayret ediyorum. Bugün Rıdvan'la karşılaştık. O da yeni bir motor almıştı. Eğer güzel beğeniler gelirse Rıdvan'ın motorunu da alıp birkaç tur atmayı düşünüyorum. Video içerisinde sürçülisan ettiysem bu da affola. Yeri geliyor bazen trafik kurallarına da çok riayet edemeyebiliyoruz. İşte emniyete giriyoruz vesaire. Yorumlarınızı da atarsanız bununla alakalı çok merak ediyorum. Güzel yorumlar geliyor. Beni yönlendirmeye dayalı. Ben de aslında bunu istiyorum. Yorumlarda ne tür içerik istiyorsunuz veya neyi nerede yanlış yapıyorum veya neyi nerede güzel yapıyorum, bunları da ayrıca belirtirseniz çok sevinirim. Videoma yapacağınız yorumlar ve görüşler benim için çok önemli. Eğer merak ettiğiniz başka hususlar varsa ayrıca yorumlarda bunu belirtin. Bu kanalın gelişimi için çok önemli. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Umarım çektiğim içerikler hoşunuza gidiyordur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Aus.